Natamisin E235 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Natamisin E235 uygulamalarında pH değerlerinin önemi nedir ve farklı pH aralıklarından nasıl etkilenir? Natamisin E235 en yüksek antimikrobiyal aktiviteyi pH 3,0 ile 7,0 aralığında gösterir ve bu aralık çoğu ürün için uygun koşulları sağlar. pH 2,0'ın altında asit hidrolizi nedeniyle moleküler yapı bozulmaya başlar ve antimikrobiyal aktivite de önemli ölçüde azalır. Alkali koşullarda, yani pH 8,0'ın üzerinde çözünürlük artar ancak kimyasal stabilite azalır ve degradasyon hızlanır. Nötral pH değerlerinde 6,5 ile 7 aralığında en stabil formunu korur ve uzun süreli etkililik sağlar. Fermentasyon süreçlerinde pH değişimleri natamisin aktivitesini doğrudan etkiler. Asidik ürünlerde pH 3,0 ile 4,0 aralığında etkinliği korunur ancak doz ayarlaması gerekebilir. Buffer sistemleri kullanarak pH stabilitesi sağlanabilir. Ürünün doğal pH değeri dikkate alınarak uygulama dozu belirlenmesi gerekir. pH ölçüm ve kontrolü natamisin uygulamasında kritik parametredir. Natamisin E235 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.